Tavşanın Bisikleti. Mırmır ağacın altında dinleniyordu. Yanına Pofuduk tavşan geldi. Tepeye tırmanıp çilek toplayacağını söyledi. Bisikletini Mırmır'a emanet etti. Mırmır çimlerin üzerine uzandı. Uykusu geldi, uyudu. Gözlerini açtığında ise bisikleti yerinde göremedi. Ağacın dalında duran kargaya sordu. Karga görmediğini söyledi. Mırmır etrafına bakındı. Ağaçların arasında bisikleti aramaya başladı. İleride köpeciği gördü. O da bisikleti görmediğini söyledi. Mırmır çok üzgündü. Pofuduk ona bisikletini emanet etmişti. Mırmır ise kaybetmişti. O sırada Kirkir geldi. Kirkir bisiklete köpeciğin bindiğini söyledi. Ama Mırmır köpeciğe bisikleti sormuştu. Köpecik görmediğini söylemişti. Köpecik yalan mı söylemişti? Kirkir eliyle işaret ederek "Bak köpecik de geliyor" dedi. Köpecik utanarak Mırmır'a yaklaştı. "Özür dilerim Mırmır, bisikletini izinsiz aldım. Üstelik tekeri de patladı" dedi. Mırmır, "Bisiklet bana emanetti. Benim değil, Pofuduk'un bisikletiydi" dedi. Köpecik, "O zaman bisikleti tamir ettirip Pofuduk gelmeden yerine koyalım. Ne dersin?" Mırmır, "Evet, tamir ettirelim. Ama yalan söylemek güzel değil. Gerçeği anlatalım. Pofuduk affeder" dedi. Başkan ayı bisikletin tekerini inceledi. Alet kutusunu açtı, bir anahtarla tekeri söktü. İçini çıkardı, patlak yeri yapıştırıp onardı. Tekeri yerine taktı. Sonra da pompa ile tekeri şişirdi. Bisikleti tamir ettirdiler. Pofuduk'a da her şeyi anlattılar. Köpecik hatasını anlamıştı. Bundan sonra hem dürüst olacaktı hem de kimsenin eşyasını izinsiz almayacaktı. Pofuduk tavşan topladığı çileklerden her ikisine de birer avuç çilek verdi. Sonra da bisikletine bindi. Islık çala çala evinin yolunu tuttu.